Sahneye çıktı süperstar Ajda Pekkan. Kıyafetinin de azizliğine uğradı. Kıyafetinin içinde sadece kafasını hareket ettirerek yaptığı dans çok konuşuldu. Sosyal medyada dansı ile ilgili yapılan eleştirilere çok kırıldığını söyledi. Hatta sosyal medya fenomeni Tansu Dayan da Ajda Pekkan'ın dansını video yapıp tiye almıştı. Diyor ki Ajda Pekkan, bana uzaylı gibi dansı var, ne biçim dans ediyor diyorlar. Vallahi gönlümü kırdılar demiş. Ona özgü, kendisine özgü dansları var. Yıllardır hep konuşuluyor. Burada da bir de çantayla niye çıkmış onu anlamadım sahne ama kostümünün bir parçası olsa gerek. Kırılmış Ajda Pekkan hala.
Ya şimdi 76 yaşında sahnede bu performansı sergileyen insana bile yok efendim öbür dünyalı mı, ne biçim dans ediyor, uzaylı mı demek aslında kedi uzanamadığı ete ciğere mundar der.
Maşallah.
Şimdi bu eleştirileri yapanların 76 yaşına böyle sağlıklı geleceklerini sanmıyorum. 76 yaşında tekerlekli sandalyeyle ya da çoktan Zincirlikuyu'da ya da başka bir mezarlıkta yatacak olanların yani Ajda Pekkan'ı bile demoralize etmesi, sosyal medyada insanların erişebildiklerine nasıl demoralize ettikleri net bir kanıtı. Bugün Tuğba Kalçık'ın bir röportajı vardı.
Evet.
Sabah Günaydın'da. Orada da Selda Bağcan ne diyor?
Selda Bağcan'la ilgili. Hayatı film oluyormuş Selda Bağcan'ın ve kendisini Amerikalı bir oyuncunun canlandıracağını söylüyor Tuğba Kalçık'a. Müziği bırakmayı düşünüyor musunuz diye soruyor röportajda. Ajda Pekkan'la aynı jenerasyonuz diyor Selda Bağcan. O ne zaman müziği bırakırsa ben de o zaman bırakacağım. Hatta kendisine Ajda ne olur müziği bırak ki ben de bırakayım diyorum diye de açıklama yapmış. Ajda Pekkan ne zaman bırakırsa Selda Bağcan da o zaman bırakacakmış. Müziği ki bırakmasınlar. İkisi de bizim için çok büyük değerler.
Evet. Evet. Şimdi biri 76 yaşında Ajda Pekkan, diğeri 73 yaşında.
Evet.
Allah sağlık ve uzun ömürler versin ikisine.
Amin.
73 yaşındaki bir sanatçıya 76 yaşındaki birisi rol model olabiliyorsa bunu ayakta alkışlamak lazım. Ayakta.
Çünkü bir marka Ajda Pekkan. Evet.
Tom Cruise'un Madame Figaro'nun yayın yönetmeni verdiği bir röportajı okudum. Pazar günü de yazdım bunu. Bu Chateau Miraval var Nice'te. Şeyle birlikte Angelina Jolie ile orada evlenmişlerdi.
Evet.
Orayı satın almışlardı. Boşandıktan sonra Angelina Jolie orayı bir Rus oligarka %50 hissesini satınca o dava açtı satışın iptali için. Çünkü diyor ki burası benim sığınağım. Ben pillerim bitmeye başladığında buraya geliyorum. Pillerimi şarj ediyorum. Amerika'ya öyle dönüyorum. Çünkü burası 600 dönüm bir alan üzerinde zeytinlik ve üzüm bağları var. Pembe şarabıyla ünlü, hatta ödüllü şaraplar üretiyor. Bu arada artık o ağzına alkol koymuyor. Tedavi gördü. Alkol evliliğine mal olan alkolü bıraktı. En yakın arkadaşı 96 yaşında biri. Ben ondan feyz alıyorum diyor. 96 yaşındaki arkadaşından feyz alıyor.
Evet.
Yaşam ümidimi ona borçluyum diyor. Şimdi
96 yıllık tecrübeden tabii.
evet, 96 yaşındaki ben adamı tanımıyorum. Onun oradaki ahbabı komşusu. Sonuç itibariyle insanların yaşlarıyla dalga geçmekten artık bir kurtulması lazım insanların.
Ya eleştirinin dozunu sosyal medya o kadar bel altı yapıyor ki ağır eleştirilere, yani bel altı vurmalara karşı Ajda Pekkan o kadar naif diyor ki vallahi çok kırıldım diyor. Yani o sert eleştirilere çok naif bir şekilde cevap veriyor. Tamam, dansını beğenmeyebilirsiniz.
Ben
Yani
bunlara kırılacağına bunlara defolun gidin demesi lazım. Yani aslında
ama o Ajda Pekkan'ın tarzı değil.
evet. Ben onun yerine söyleyeyim. Siktirin gidin lan.
<laughs> Hayır.